Sıra bir 500'e getirip bırakalım hocam. Yarın Fatih olalım o zaman ha.
Yarın olabilir aslında.
Ya bugün şöyle 600 falan yaparsak yarın Fatih'iz hocam.
Abi o zaman tatlıya erken geçiş yapalım.
Aa.
Evet.
Bak o da mantıklı ha hocam. Mantıklı konuştu Aykan.
Evet. Bu elden sonra geçelim.
Çünkü orada seri seri bitiyor ya abi.
Evet.
Mantıklı abi.
O adam aşağı atladı. Adam intihar etti ha.
Adamın canı bir ya. Aşağı atladı ya.
Ha çatıya mı çıktı o? Silah alıp Aykan.
Evet abi.
Gelsene biz de gidelim.
Yok abi.
Biri geldi abi açıkta.
Tamam.
Lan çıkamadım.
Aynen.
Önüm baygın.
Aşağı atladı bu.
Ha.
Evet evet. Bir tanesi aşağı atladı.
Tamam. Oradan gidelim. Dalalım.
Okey.
Aa bekliyor adam ha. Yokuşta bekliyor galiba.
Aa,
Watch out!
Önümüzde.
var mı bomba bir şey?
Bomba var mı?
Bende yok.
Yok.
Bende yok. İçeri girdi abi.
Abi kanıttan bakayım mı?
Gidiyorum. Allah! Lan! Lan korkudan öldüm, canıma bak.
Sıkıntı yok abi.
Hah.
Arkandayım.
Ya sola mı oynadınız ya? Geliyorum size doğru.
Yok abi. Karışık oynuyoruz.
Hocam günaydın hocam.
Ortaya mı?
Ay bir canı var ya. İki kişi altta.
Watch out!
Bekler vurmuyor abi.
Hocam burada ölüyoruz, canıma bak. Hiç yok.
Geliyorum anlasana.
Bende kit yok abi. Olsa biliyorsun. Direkt
Gel gel, bende kit var. Gel atıyorum buraya.
Neredesin ki? Gelebilecek miyim bakalım.
Gelirsin gelirsin, bak attım buraya bıraktım.
Ayak var.
Evet.
İkiler abi.
Ha.
Alt.
Tamam.
Biri daha var aynı yerde.
Diğerini ben vurayım. Ben vurayım onu. Yazıktır. İnsenize.
Şurada.
Watch out!
Aynen. İnin bir.
İndim abi.
Ayhan dip dip oynasana.
Tamam abi.
Ersin. Git beraber çık önden Ayhan. Tertemiz.
Lan nerede bu da?
Kaçmış mı?
Bak abi.
Mükemmel kaçmış.
Burada abi.
Watch out!
Yukarıdan gelmiş.
Bu ne hız? Nasıl gitti bu?
Evet.
Neredesin oğlum, seni tanımak istiyorum.
Şunu vursana abi. Şunu vur. Bak.
Watch out!
Bak.
Abi.
Lan lan burada.
Buraya gelmiş.
Onun uyanması var. Şuna baksana beyler. Bak şuraya bakın.
Watch out!
Beyler şu adam uyanacak ha.
Marked a location.
Hocam. Hocam o tarafa baksana hocam.
Ben ne yapayım?
Şurası.
Marked a location.
Bakıyorum.
Thank you.
Kitim yok benim. Haberin olsun.
Bakıyorum da hacker baygın benim de kitim yok.
Evet.
Kit alabilir miyim ya şunun üstünden? Hacker baygın alırım herhalde ya.
Thank you.
Ne iş ya?
Bunlar kalabalık abi. Bomba atıyorum ona.
Yapıştı.
Molotov attı.
Oo Ufuk. Bir dakika.
Atladı bu arada. Bana hayır.
Ya takılma ya. Adam burada, adam burada.
Abi
Yokuşa gelmiş.
Help!
Abi Baker geri kalkmış.
Aykan şu adamı unutma. Kalkar tabii.
Ha.
Aldım ben.
Kit yok ya ondan.
Ufuk 3 kişiler ha totalde. Biri tepede mi hocam?
Ersin abi bunları alsana.
Hacker, hacker.
Hacker mı? Tamam. Ufuk 2 kişi orası.
Hı hı.
Thank you.
Vallahi abi yukarı çıkabilir miyim bilmiyorum. Bomba atacağım da geleceğim.
Oo Serkan abi çıkmam lazım.
Oy, bomba kafamda patladı ulan. Şey torun oldum onaylanmadı.
Help!
Onaylanmadı.
Ya.
Oğlum kaç bomba atıyorlar?
Arka abi ölecek illa.
Çıkamadı. Gelme gelme Ersin gelme ya.
Yapma be.
Gelme, bombalar devam edebilir.
Abi geri atabiliyorsan atsana.
Ha tamam, molotof var.
Yok şey.
Help!
Ha.
Ersin abi dedim.
Adamı gördüm.
Biri tam üstünde ya.
Watch out!
Hayır. Canı yok.
Sana da mı Uzi verdi ya?
Marked a location.
Canı yok, canı yok.
Bende de Uzi var.
Aykan ha helal. Helal. Tamam çok güzel.
Şu sağdan onu çekebilirim ha. Çektin mi onu Aykan?
Yok çekemiyorum abi.
Öldü öldü. Hocam kaldı 2.
Ersin altta var.
Aynen. Bekle.
Abi
Benim üstümde abi biri.
Watch out!
solda adam var.
Ula hayat.
Gel hocam sen gel, gel, gel ben bakıyorum.
Burada bot var Serkan Ersin abi.
Watch out!
Oraya doğru geliyor.
Gelsin. Aha. Bu kim? Bu taraftan mı geliyor hocam?
Soldan lan ses sağa gidiyor, sağa gidiyor.
Hocam hasarlı biliyor musun o?
Bir orada bir burada mı o zaman? Yok. 3 var. He, botla beraber 3 değil mi? Bir o bir bu.
Vallahi botu sayıyor mu bilmiyorum.
Bizimkiler aslında oynasa daha iyi olur ya. İkisi de ayrı biliyor musun?
Aykan
Abi halen aynı yerde.
yok ya.
Hani lan. Adamlar var ya merdiven tutuyor. Şu alttaki şey var ya.
Evet.
En üstün alttaki merdiven orada. Ufuk şeylere doğru oynayın istiyorsanız. Merdivendeler. Bak fight yapıyorlar ha.
Bu ne?
Aa bak vurdular birini. İki kaldı.
Ufuk altta biri tutuyordu ya.
Gerçek oyuncuymuş ya hocam.
Merdiven olabilir ya. Gel.
Burada hocam.
Şurada bot var da vurabilir misin onu?
Marked a location.
Adam
Şu an ses
Ah.
indi buraya.
yok abi.
Helal. Beyler buradalar. Merdiven tarafı.
Marked a location.
İçeride.
Lan gitme lan gitme, şu loot'u alayım.
Tamam.
Zırto neredesin?
Baygın. Diğeri sağda.
Tamam.
Oğlum bir gitme, loot lazım ya.
Oyun oyna Aykan git git.
Kardeşim.
Bekle, bekliyorum.
Solda bir yerde abi. Bomba atacağım.
Aynen solda.
Bomba attım. O da bomba attı.
Nerede lan? Lan sen burada mısın ya?
Tamam tamam.
Watch out!
Ben merdivende sanıyorum ha öyle adamı.
Altta ses var.
Thank you.
Ben de merdiven.
Yine bottu ya bu.
Bilmiyorum.
Dur geliyor, bakacağım şuradan.
Berk abi oraya atlayabilirler.
Boncuk ha, boncuk. Bayılmıyor.
Hı?
Yanına gelebilir abi, dikkat et.
I got supplies.
Geldi bak paraşüt.
Aa yok, bot değil abi.
Bu bot değil ha. Ha araç.
Altta dolaşıyor. Ersin abi tam altında bak, tam burada.
Watch out!
Buranın altında.
Nasıl ya?
Watch out!
Tamam.
Öldü. Ama var ya çok tehlikeliydi. 4 kişi araçla geziyorlar ha. Beyler Fury'de fişek. Koçinki.
Tamam geliyoruz. Ufuk sen değil mi? Aykan gelse niye koşuyorsun ya?
<laughs>
Aykan koşarak karşı da zorla arabaya bindirdim. Haberiniz olsun.
Aa hocam robot var burada.
Oo.
Valla. Adam balkon.
Ya insan mı ya acaba? Vurmasın tabii.
Robotlarını öldüreyim mi? Abi.
Robotu çaldırsana Ufuk'a.
Aynen robotu çalabilirim abi. Çift robot.
Ya niye açıyorsun ya?
Tut abi tut, kaçmasın. Ben onu çekerim abi, bırak bırak.
Aa, adam bir tanesi uçuyor uçuyor, iki uçuyor soldan.
Marked a location.
Nereye? Nereye? Sola mı gitti?
Şurada
Serkan abi
Şu
şurada.
Marked a
arka gelmiş.
açıktakileri vuralım.
location.
Gel gel.
Arka geldiler, arka
Watch out!
Beyler arka geldi, arka geldi.
geldi.
Arka geldi.
Tamam abi sen kal orada.
Gel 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 arka basalım.
Senin canın yok, benim var.
Geliyoruz hocam. Desteğe geliyoruz. Bekleyin.
Gel gel çabuk çabuk.
Benim robotun canı az ama ya.
Help!
Uzak kaldı. Uzağa vursanız okey.
<laughs> Kardeşim uçacak mı sen?
Kendini kaldırıyor mu Aykan?
Ha? Sen uçacaksın mı sen?
Ha, ya.
Ufuk şurada bir tane adam var ya. Onu etsene ya.
Sen nereye uçacaksın? Hocam yanınıza attım, sizi öldürebilir o.
Burada bir kaldı bu arada.
Gidelim onları da öldürelim. Yallah.
Abi şurada da iki vardı galiba.
Watch out!
Onlar bunlar olmasın.
İki indi aşağı evet. Yok bunlar değil.
Bak bunlar değil.
Ha. Ufuk gelsene, ben direkt dalacağım buna.
Tamam.
Abi.
La Aykan sen öldün mü lan?
Öldüm abi ama oynadım. Geliyorum abi.
Oynat. Gel Ufuk. Ufuk bunların sayısı var mı?
Bunlar kaç kişi abi?
2.
İkiler.
3 3 3. Bekle bekle gitme gitme. DBS al.
Canı az var. Headshot body'si var.
Benim canım yok.
Küçük odaya gitti abi, sıkıntı yok.
Aynen aynen.
Molotov bassana. Bas sen. Küçük oda Serkan abi.
Ben atmayayım ya, Ersin'i bekleme atsın.
Atladı.
Bunu vurayım ya. Bu DBS'e sıkıntı yaratabilir.
Okay. Film çalındı. Sorun yok.
Adam DBS yakın fight.
Bir şey demeyeceğim.
Bizi vurabilir.
O 6x mi?
MG'sini alıyorum.
Hocam
MG istiyor mu?
Abi AM Groza gel gel gel.
bunlar da fişekçi ha.
AM Groza.
Abi mi?
Ne var Ufuk?
AM Groza.
Tamam o zaman.
Abi.
Ne, takıldı AVM'ye.
Yeah, like a hat.
Bende M4 var ya.
Yani robotun canı pert olmuş abi.
Aha P90.
Aa, adamlar yatıyor lan. Bu ne? Abi yakalım. Vur şunu.
Geldim. At.
Attım.
Heh.
Biri daha olabilir ya.
Vallahi Madrid.
Gizli dropçu.
Bir daha vardı Fıkki bunlar.
Ya bunlar dedi ki bu robotlar gitsin biz lootlayalım burayı.
Ayhan.
Efendim abi. Girdim oyuna.
Neredesin?
Girdim oyuna abi.
Ha Fury'de de loot var. Onları alacaktım da sen.
Tamam.
Ufuk nasıl öldürdün ya onu?
Ben öldürmedim ki abi. Bıraktım. <laughs>
Canı var mı?
He, bunun
Ha?
%40 falan. Zaten aldığımda böyleydi abi. Mermi gelmedi ha.
Hmm. Hocam biz şuraya da alıyoruz diğer fişeğe.
Ha.
Çatıda. Şu an kendileri.
Geldim. Geliyorum.
Ve deli kasıyor.
Abi haklar bitti vardı he. Haklar bitti.
Ya fark eder mi? Gel gel. Ufuk canın azalırsa bir space atıyorsun. Uçuyorsun gidiyorsun buradan.
Ben o boşluğa atamadım ya. Elimle zıplıyorum. Mouse.
O ne lan öyle?
Elemine ne? <laughs>
Elimle. <laughs>
Ben de vallahi. Vallahi.
Kardeşim dışarı alalım.
Biri kaçıyor abi. Yakalamam lazım onu. Havalandı haine bak.
Havalandı mı? Ha hangar dolu.
Lan gel lan buraya. Abi biri kaçıyor. Yakın tutamıyorum.
Ufuk mavi dolu mu?
Dolu dolu. Mavi dolu.
Doluysa gelmeyin o zaman.
Hocam 1-1 ha.
Hangar mı bu?
Our vehicle is smoking.
Oha öldürecek beni.
Hangarda da var abi. Ve mavide de var.
Biri uçuyor, biri uçuyor. En altta. En altta çok sıktım ona. Şurada.
O ne ya öyle?
Marked a location.
Robot mu?
Help!
Oy beni baydı abi ya.
Lan ya.
Robottan mıydı sen Ufuk?
Mavi vurdu.
Ersin çık oradan istiyorsan. Bak seni araya alacaklar ha.
Hocam çıkamam. Düştüm.
Abi
Nereye vurdun?
İki baygın.
Hangarı vurdun mu?
Vurdum vurdum. Bitti bitti, hepsi bitti ya.
Değil mi? Tamam.
Ah be Ufuk.
Ufuk'u var ya, robotu da öldürdüler, Ufuk'u da öldürdüler ha.
Ufuk ben sana dedim Ufuk. Böyle bir durumda canını korumak için kardeşim zıplayıp kaçıyorsun bu diyardan. Hocam bir de bunun...
Ben tutmaya çalışıyordum ya. Ben de 179 para vardı abi bu arada.
Ersin şu fişek alalım, fişek alalım.
Hocam Ufuk'un robotu fark ettiysen yanmamış.
Efendim.
Benim robot patladı ha.
Çünkü hasarları ben yedim abi.
Abi üstte tamir yapım var.
Ya bırak Ufuk ya.
Eğer şeyse tamir abi direkt.
Adama doğru dümdüz durdun mu? Ne yaptın lan?
Yok abi ya.
Benzin yaz ya.
Büyük ihtimalle ban demiş olabilirim.
Hadi şu hareketleri hızlı yapacaksın yani. Böyle tutup kaçacaksın.
Beyler fişek alalım. Ersin fişek alalım. Aa fişek var bunda. Ha atmışlar.
Var da mermi yok ya.
Atmışlar. MK falan sanmış.
Hocam 261 param var.
Ben bir fişek aldım.
Ben de aldım.
Aha.
Geri kalan parayı alabilirim abi arada.
Bıraktım fişeği.
<clears throat>
İçinde mermi var mı ya? Ha.
Aykan alsana bir fişek daha. Ya uzak sıkıyor bana.
Neresi? Uzak neresi?
Tepe
Tek sağ taraf abi.
Hayda.
Üstümüze adam geldi ha. Sırt roketiyle.
Aynen çatıda abi, yeşil çatı.
Ben onu sadece orada değil.
Canın az bu arada. Atladı atladı atladı. Bayıldı bak bayıldı. Çek abi onu.
Bayıldı mı? Ersin çeksin onu.
Evet evet şurada baygın.
Watch out!
Çekiyorum çekiyorum, sorun yok. Aa, AVM var.
Bir daha var.
Bir daha geldi.
Hani ya. Buraya gel.
Solda.
Oy adamı çalıyorlar.
Aha son anda he.
Ha çalıyorlar da.
Geliyorlar.
Lan lan lan. Beyler. Burada mevzu büyük.
Abi destek destek acil.
Aykan adam yanında lan.
Evet evet abi. Diğer taraf. Heh, helal.
Helal.
Abi arka bırakmıyor ya.
Ulan bir kit basamadık. Arkadan da AVM atan var ha. Ona göre.
Evet evet.
Thank you.
AVM'li gözükmüyor ama. Mısın? Hain misin? Ha çatı.
Abi şuraya.
Ha, şimdi yaktım seni. Bir dakika. Neredeydi Ayhan? Taştan mı atıyor acaba?
Büyük ihtimal evet evet oradan atıyor ya.
P90 var. 200 mermi. Ben P90 alayım ya. MG'ye attım Ayhan.
Ben de P90'da.
Hocam.
Hı.
Bunlara dalalım mı? Alan onlarda.
Biz de mi gelsek robotla ya?
Ha gelin. Gel gel gel. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hareketli hareketli. Ha.
Ayhan gel.
Geldim abi.
Ula hayat. Bir tane son yine garanti attı. Ulan şimdi yaktık lan sizi. Şu bu bunlar az olabilir ha. Tek de olabilir bu adam.
2. 2 değil. Aa 1 de olabilir, evet.
Lan.
Çatı çatı.
Geldim kardeşim. Atladım ben.
Bize zulüm oldu bu ya.
Vay.
Rakibe mi çalışıyorsun kardeşim?
Robot
O alan ölür değil mi ya? Attım ama.
Kaldıramaz ya. Kaldıramaz o kendini. Ölür o. Füze takviyesi abi.
Ne lan? Ha. <laughs> Şey. Hocam doğru yerde attın değil mi?
Fark etmez. Belediye de severiz ama doğru yerde attık.
2 kaldı. Toki. Uçarak mı geliyorsunuz kardeşim? Ben gideyim şunlardan bir tane alayım. Hocam size getireyim bakayım beğenecek misiniz?
Getir bir tadına bakalım.
Ah gel gel kardeşim gel gel. Alan dışına yollayacağım bunları. Ha. Ya buraya gel. Hayır yetişemiyorum.
Şurada.
Marked a location.
Arkasında mı?
Our vehicle is smoking.
Hı hı. İçeride. Tam burada.
Watch out!
Hayda.
Geldik abi. Alalım abi.
Beyler bir baksanıza. Bana bakın. Bana bakın.
Geldim abi.
Heh.
Vurursun ya.
O adamın kaskı düştü ilk vuruşta. Ya robotu yaktı bitirdi ya. Ne oluyor?
Bak abi.
Yok ya, mermi yok. P90 mermisi değerli ya. Değersizleştiriyorum.
Ha. Bu nerede acaba?
Şöyle drop'u alanlar içinden atalım kardeşim.
Bunu bulacağız.
Acaba nerede? Bence tepede ama.
Evet.
Lan drop'ları aldım buraya da bakamayacağım ha.
Niye?
Alan geldi.
Bu adam evde olmasın ya.
Biraz daha ileri ya. Ha, yatış mı? Ya da AFK mı?
Ulan ya.
Bence Furi'de.
3 drop da orada kaldı.
Kulübe falan şu maviye bir bak istersen Aykan.
Hiçbirine bakamadım ha.
Yo, Furi'de alan dışı.
Alanda. Maviye gir bak. Kulübeye bak bakayım.
Kulübede ya.
Yo değil.
Ne? Geçerken ağaçların arkasından birinde. Kesin oradan. Hocam çatısında yatmıyor değil mi şu mavinin?
Mavi mi?
Yok abi yok.
Ya.
Abi gördüm. Ersin abi burada.
Watch out!
Şey.
Var.
Net info.
Bu ne lan öyle?
Burada abi.
Marked a location.
Çantasına bak ne kadar belli ediyor.
<laughs>
Abi çok açıkta duruyorsun. Bayılıp çekeceksin. <chuckles>
Yok koyamaz ya.
Ya bak işte kardeşim.
Çekemez yani.
Ha?
Ersin abi sana çıkarayım mı?
Help!
Serkan abi kill vermeyi severdi.
<laughs>
<laughs> Ya var ya.
<chuckles>
Serkan abi gibi bitirdi ha, yemin ederim.
Kiti bastı onu ya.
Abi sana çıktı o.
Ha?
Ersin Aykan alanı ölecek ya. Vurmanız lazım artık onu.
Evet.
Yoksa bak alan siz de alan dışısınız değil mi? İkinize.
Bir body'si var.
Ben dönüyorum ama.
Ya hayır ya.
Ya
Lan ya.
abi sıktığında çıkarmış mıydı? Çıkardı değil mi?
Ha?
Neyi?
Adama sıktın ya, sana çıkacaktı.
Evet.
Çıkarmadım mı yine?
Ha çıktı çıktı ya. Atamadım orada. Boşa gitti bir mermi.